Evet, hayırlı akşamlar. İki Yaz YouTube kanalının değerli takipçileri. E, görüntü kalitesinin kötü olduğunu konusundan dolayı özür diliyorum sizden. Cep telefonum kaliteli değil malum. Fiyatların artmasından dolayı yüksek kaliteli bir cep telefonuna geçmek zor. Elimdeki telefonla bu kadar çekebiliyorum. E, benim amacım zaten e, kanaldaki takipçileri bilgilendirmek. Yüksek kaliteli görüntü ile insanların evet çok net gördüğü ama sadece tanıtım yapan videolar yapmak değil. Yazıcımız H P DeskJet yirmi beş on beş. Elimize geçen yeni bir ikinci el satıcı, yazıcı. Bu yazıcıyı satmadan önce insanları bilgi-, bilgilendirmek istedik. Bu yazıcı iki kartuş kullanan yazıcılardan. Dört kartuşlu değil. Gördüğünüz gibi. Ee, çok sık çıktı alacaklara gidecek bir yazıcı değil. Ayda yüz elli iki yüz sayfayı geçmeyecek ve her ay ben kartuş doldururum diyecek kullanıcılara uygun. Yazıcı H P altı yüz elli kartuş kullanıyor. Bu kartuşların diğer kartuşlardan farkı iki kat daha fazla hmm, dayanma ömrü. Normal iki yüz ise bunlar dört yüz civarı, üç yüz elli dört yüz civarı basabiliyor. E, kablolu yazıcılar arasında ve H P'nin iki kartuşlu yazıcılar arasında verimlilik seviyesi yüksek yazıcılardan birisi. E, yazıcının tarayıcı, fotokopi gibi özellikleri var. E, bu yazıcılarda da diğer kartuşlu modellerde olduğu gibi kartuş donma problemi yaşanabilir. E, ben bu yazıcıyı kartuş donma problemi vardı, hallettim. E, kartuşlarından biri olmayacak diye düşünceyle düşünerek bir kartuş daha aldım. Sonra onu da hallettim. E, bu renkli kartuşunun, e, orijinal olmayan halledilmiş halindeki çıktı kalitesi gayet yeterli ve tatmin edici. Bu siyah rengi ve bütün renklerin bir arada olduğu yazı. Şu an bu yazıcı ödev çıkartmaya gayet uygun bir hale geldi. Bu yazıcı ikinci elde, e, iki kartuşu birden çalışır halde ise iki yüz elli üç yüz lira bantları arasında, iki yüz iki yüz elli üç yüz o aralıkta ürünün temizliğine, kartuşlarının durumuna, kaç kere dolum yapıldığına göre değerlendirebilirsiniz. Ee, onun dışında dediğim gibi yazıcının şu an normalde vermesi gereken renkler bunlar. Ee, bu şekilde. Onun dışında bu yazıcı universal güç kablosuyla çalışmıyor. Kendi ayrı güç adaptörü ve girişi farklı. Ee, U S B olarak aynı girişi kullanıyor. Normal U S B girişi. Adaptörü bu şekilde gördüğünüz gibi ayrı dıştan güç alan bir adaptörü var yazıcının.
Ee, yazıcının küçük bir ekranı var. Kartuş durumlarını gösterir. Ee, bu şu an yanıp sönüyor. Az olduğunu gösteriyor ama bu yazıcının içinde de tabii ki kartuş var. Sonuçta dolma kartuş olduğu için sayılar düzgün ölçülmüyor, rakamlar. Tek diş olduğu için yanıp sönüyor. Diğerinde herhangi bir problem yok. Onda iki diş gösteriyor. O da yarı seviyesinde. Ee, onun dışında yazıcının kartuşu altı yüz elli kartuşu yüz lira gibi bir siyah kartuşu yüz bir lira gibi bir rakamlara bulunabiliyor. Renkli kartuşu seksen beş, doksan, yüz. Yani değişik fiyatlar var. Kartuş maliyeti evet dört kartuşlu muadillere göre pahalı gibi gözükse de iki kartuşlar için çok yüksek olmayan bir yazıcı. Ayrıca diğer H P iki kartuşlu modellere göre de dediğim gibi baskı sayfası daha fazla olan bir yazıcı. Ee, yani sonuçta ürün müthiş bir yazıcı değil ama bu fiyat aralığında bulunabilecek. Çok sık kullanmıyorum. Benim çok fazla işim yok ama evimde de bulunsun. Lazım olduğunda çıkarsın, beni üzmesin. Ee, beklentim sadece yazı çıkartmak, ödev çıkartmak diyenlere yönelik bir yazıcı. Bu yazıcıyla resim çıkartma, fotoğraf basma gibi bir beklentileriniz varsa başka yazıcılara yönelmeniz lazım. Ee, şu anlık iki yaz YouTube kanalı ve Facebook grubumdaki takipçilerime verebileceğim bilgiler bu şekilde. Ee, bu ürünü aynı zamanda Facebook üzerinden tüm Türkiye'ye, e, satıyorum da ama dediğim gibi satıyorum diye bu ürünü övecek değilim. E, ürünün kendine göre iyi özellikleri de var, eksik özellikleri de var ama sonuçta ne kadar para o kadar ekmek diye de bir atasözü var. Bu üründen daha fazlasını da beklemek mantıklı değil. Şu an, e, yaklaşık beş yüz liraya sıfır olarak alacağınız Canon E dört yüz on dörtlerle benzer işi yapacak, size benzer kullanımı sunacak bir yazıcı bu. E, H P'de buna benzer baskı sayısı olarak daha düşük ama Wi-Fi ile olan yirmi altı yirmi, yirmi altı otuz, yirmi yedi gibi yazıcıları da ikinci elde üç yüz elli dört yüz lira bandı arasında bulabilirsiniz. E, iki yüz elli ile üç yüz elli arası da olabilir. dört yüz yazan da var. beş yüz yazan da var. bin yazan da var. Yani kimin ne yazdığı önemli değil ama almanız gereken rakamlar düzgün çalışır durumda olan, kablosuz, dediğim gibi buna göre baskısı daha az olan, ömrü baskı sayfası bunun yarısı kadar olan yazıcılar iki yüz elli ile üç yüz elli T L bandı arasında kartuşların durumuna göre, çalışıp çalışmadığına göre fiyatlanabilir. E, sıfırları onlara da dört yüz kırk liradan başlıyor. Benzer olan yirmi yedi onun.
E, kartuş dediğim gibi çok yüksek baskı yapmayan yazıcılar bunlar. Bunlar giriş seviye yazıcılar. Öyle ben sürekli çıktı alayım, iş yerimde fotokopi çekeyim, her gün on beş yirmi sayfa çıkartırım diyenleri bu yazıcılar üzer arkadaşlar. Sevgili takipçiler. Bilginiz olsun. O onların daha farklı yazıcılara yönelmesi lazım. En azından dört kartuşlu, kartuşu kolay değişebilen ya da kolay dolan kartuşlu. E, mümkünse sonradan takılmış olsa bile tanklı yazıcılara yönelmeleri daha uygun olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, elimizden geldiği kadar yazıcılarla ilgili bildiğimiz kadar sorularınızı cevaplamaya çalışıyoruz. E, bu yazıcıyla ilgili yaşadığınız bir problem, çözemediğiniz bir konu varsa bize sorarsınız. Biliyorsak yardımcı olmaya çalışırız. En azından sorduğunuz soru takipçi sayımız artarsa biz bilmiyorsak bile bilen biri size yardımcı olmaya çalışabilir. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.